Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Normalde Shenhe alınır mı videosu yükleyecektim ancak tam o videoyu çekerken bunu gördüm. Bildirim olarak geldi benim telefonuma da. Genshin Impact 101 sınavı karakter bilgileri Kamisato Ayaka. Biliyorsunuz ki Xiao versiyonunda çözmüştük bunun. Şimdi herhalde Ayaka rerun'ı vesaire geldiği için Ayaka versiyonu da yapmışlar. Hiç bakmadım sorulara bu arada. Direkt olarak girdim ve videoyu çekmeye başladım şu anda. Sizinle birlikte bu quiz'i çözeceğim. Bu arada eğer Ayaka alınır mı videomu izlemediyseniz yorumlarda vesaire linki var. Sağ üstte de çıktı. Video sonunda bu video bittikten sonra o videoya da bakabilirsiniz. Eğer böyle bir düşünceniz değil. Eğer video ilginizi çekiyorsa. Yarın da umarım işte Shenhe alınır mı videosuyla karşınızda olmaya çalışacağım. Bilmiyorum tabii, atamayabilirim. Umarım atarım diyelim arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Neyse, isterseniz teste başlayalım. Dediğim gibi hiç sorulara falan bakmadım. Yani ne kadar tanıdığımı da bilmiyorum. Ayaka'yı bakalım yapabilecek miyiz? Ayaka sık sık sosyal davetlerde boy gösterir ve halkla iletişimi iyidir. Bu sayede hangi ünvanı almıştır? Benim buradan bildiğim kadarıyla Shirasaki Hime ne? Shirasaki okuyamadım arkadaşlar, bir saniye. Shirasagi Himegimi olması lazım arkadaşlar. Oyumuzu verelim. Ve %53.3'te bu verilmiş. Muhtemelen doğru olduğunu düşünüyorum ama çoğu insan yanılmış bence burada. Hani sadece %53'ü doğru bilmiş. Ben bunun doğru olduğunu düşünüyorum ama zaten en çok da buna oy verilmiş. Muhtemelen doğrudur. Hemen devam edelim arkadaşlar. Ayaka'nın en sevdiği yiyecek nedir? Çiçekli tavuk, kızarmış tofu, kiraz çiçekli pirinç keki, çay yapraklı pilav. Şimdi arkadaşlar çiçekli tavuk olmadığını biliyorum. Kızarmış tofu da değildir. Çünkü yani tofu sanmıyorum. Hani biraz daha Japon yemeği olması lazım. Hani o yüzden ben kiraz çiçekli pirinç keki veya çay yapraklı pilav olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunlar bayağı Japon yemeği gibi geliyor bana. Ben kiraz çiçekli pirinç keki diyeceğim çünkü biliyorsunuz ki Ayaka'nın yükseltme materyali falan. Ne bileyim işte pembe işte. O yüzden. Ve %78'de bunda doğru bildik şu anda. Şu anda 2'de 2 gidiyoruz. Devam edelim. Kamisato sanatı Soumetsu'nun enerji maliyeti nedir? Yani bu ulti yeteneği zaten. Ultinin enerjisi oluyor bir tek zaten. Bunu söylemem saçma oldu ama. Yani Ayaka'nın ultisinin biraz enerji maliyeti yüksek diye hatırlıyorum. Hatta bu yüzden Amenoma Kageuchi silahı bayağı iyi gidiyor kendisine. Amenoma Kageuchi biliyorsunuz ki enerji vesaire kazandırıyor. Hani 90 kadar, 90 değil, 90 hayır. 90 değil. 90 olan karakter var mı ya oyunda? Var herhalde, bilmiyorum. Tam da emin değilim şimdi. Enerji maliyetlerini ezbere de bilmiyorum o kadar. 60 kesinlikle değildir. Ya 70 ya 80'dir. Hatta ben buradan 80 demeyi düşünüyorum şu anda. Oy verelim bakalım. %41'i 80 demiş. Herhalde doğrudur diye düşünüyorum. Yani doğru, bunu da doğru diyelim. 3 doğru oldu şimdiye kadar. Hatta emin olalım isterseniz. Çünkü %41 biraz düşük bir oymuş. Ben bir internetten bakayım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Öyleyse devam edelim. Aşağıdaki sözlerden hangisi Kamisato Ayaka'ya aittir diye sormuş. Hayaksi hayaksi. Zihin temizlensin, dünya kurtarılsın. Dışarıda hoş bir esinti ve parıl parıl bir güneş var. Yürüyüş için nereye? Kesinlikle bu bu arada. Kesinlikle bu. Çok belli yani. Aşırı belli. %73 ile zaten doğru olduğunu düşünüyorum. Zaten Ayaka bile bize yürüyor falan. Burada da işte yürüyüş için birlikte hadi dolaşalım falan kafasında yine bir soru olmuş. O yüzden bunu işaretledim. Kamisato Ayaka'nın annesinin adı nedir? Oha ama yani. Oha yani. Bu soru...
Bunu ben nereden bilebilirim arkadaşlar? Bunu hikayede falan söylüyorlar mı? Kamisato Momoyo olsun hadi. Yok, yanlış herhalde. Kamisato Chiyo'ymuş arkadaşlar. Bunu bilen var mı bu arada? Yorumlarda çok merak ediyorum. Bunu bildiyseniz yazın lütfen. Bunu nasıl bilebilirim ben ya? Aşağıdakilerden hangisi Kamisato Ayaka'nın karakter seviyesini yükseltme malzemelerinden biri değildir? Kiraz çiçeği öyle. Gösterişli balçak ne ya? Ölümsüz kalp, parlak zambak. Arkadaşlar yani bunlar İngilizce olsa tamam belki bir bakıma anlarım ama hani bana ölümsüz kalp dediğinde aklıma bir şey canlanmıyor. Ya da ne bileyim gösterişli balçak dediğinde. Kiraz çiçeği olduğunu %100 biliyorum. Kiraz çiçeğini zaten biliyorsunuz. O pembe şeyler kiraz çiçeği. Parlak zambak. Yani Ayaka'nın yükseltme materyallerini hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Ama ölümsüz kalp vardır muhtemelen. Bu ölümsüz kalp bu robot boss'unun özelliğidir. Robot boss'unun şeyidir diye düşünüyorum. Robot boss'undan düşen şeydir. Ayaka yükseltmek için robot boss'u kullanılıyor zaten. O yüzden ya gösterişli balçak ya da parlak zambak olduğunu düşünüyorum ama hiç hatırlamıyorum. Ya ben parlak zambak değildir diye düşünüyorum. Ama gösterişli balçak da olabilir. Parlak zambak diyeceğim arkadaşlar. Ve %58'de doğru biliyoruz. Evet, biraz heyecanlandım. Biraz heyecanlandım bunu da doğru bildiğim için. Şu ana kadar arkadaşlar 6 soruda 5'ini doğru bildik. Yani öyle söyleyeyim. Evet, 5'ini doğru bildik 6 soruda. Bilemediğimiz tek soruda Ayaka'nın annesinin adı oldu. Eğer testi benimle birlikte çözdüyseniz yorumlarda nasıl yaptığınızı vesaire paylaşabilirsiniz. Dediğim gibi yarın Shenhe'ye alınır mı videosunu yüklemeye çalışacağım. Onun dışında da Ayaka alınır mı videomu izlemediyseniz sağ üstte ve açıklamada yorumlarda linki var. O videoya bir bakabilirsiniz. Onu gerçekten seviyorum deyip bir fotoğraf atmış Özlü ne? Özlü Noxum. Karım o benim diyor Whitestone. Bakalım arkadaşlar sizin durumunuz nedir? Abicim ben daha adamın nur yüzünü oyunda görmedim bile. Ha, bayağı yeni başlamış herhalde. Neyse arkadaşlar, o zaman ben videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.